Efe, Em- Emir? Efe? Emir neredesiniz? Efe? Efe ne yapıyorsun anneciğim? Efe ne yapıyorsunuz böyle ama yaramazlık yapıyorsunuz sakın. Nereye gidiyorsun sen küçük bebek burada, büyük bebek de burada. Bak bak nasıl gidiyor bak. Gel buraya yaramaz bebek gel. Yaramazsın, çok yaramazsın. Sen de çok yaramazsın. Nerede senin emziğin bakayım? Hemen emziğini bulalım. Yürü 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 yürü. Yürü bakalım. Neredeymiş bakalım emziği? Küçük bebeğin. Bulduk. Al bakalım emziğini. Al bakalım, akıllı ol sen de. Al bakalım emziğini. Aferin sana. Aa, atma. Atma bakalım, al. Aferin. Ay gene attı. Atma diyorum. Ay elimi ısırıyordu. Bak akıllı olacaksınız ikiniz de. Duydun mu beni? Niye attın oraya emziğini? Sen çok yaramaz oldun ama. Ay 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 düşersin bebek, küçük bebek, büyük bebek, ne yapıyorsunuz siz böyle ya? Allah'ım neler yapacağım ya ben. Bak neler yapıyor. Bak kalk bakayım, kalk. Kalk kalk büyük büyük, tamam kalk hadi size süt getireyim ben, bekleyin bakalım. Süt alayım bari, dursunlar, çok yaramazlar ya. Hangi sütten versem, birine çilekli vereyim, birine muzlu vereyim. Bakalım. Efe, Emir, bakın size süt getirdim, alın bakalım. İkinize de getirdim. Al bakalım Emir. Aa Efe, niye aldın onu? Tamam al, bu da kardeşinin olsun, tamam mı? Efe o öyle değil Efe. Öyle içilmiyor anne. Anneciğim ikisini de almak yok. Efe ver bakalım birini. Bak kardeşin üzülüyor Efe. Efe birini kardeşine verir misin? Aferin.
Hayır.
Efe ama ver anneciğim. Efe ver onu bakayım. Bak üzülüyor kardeşin. Efe buraya gel annem. Efe. Aa Efe. Ben sana şimdi getireceğim, ağlama tamam mı anneciğim? Sen bekle beni. Ah Efe ah, niye böyle oldun Efe? Çok yaramazsın sen, çok yaramaz. Kardeşine şimdi başka vereceğim.
Hepsi benim, hepsi benim, hepsi benim.
Paylaşmayı öğrenmen gerek anneciğim. Hayır Efe, bu kardeşinin. Emir al bakalım. Al annem. Al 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 al. Al bu da senin. Al bakalım. Hadi sen de onu iç. Tamam mı? Efe niye ağlıyor gene kardeşin? Ah gülüyor bak gülüyor. Ağlatma Efe kardeşini. Anneciğim emziğini ver onun emziğini.
Al tamam al annem al. Tamam hadi al tamam al üzülme. İstemiyor musun bunu? Ne istiyor bu Efe? Dur ben ona bir şeyler bulayım. Oyuncak bulayım ben ona. Şu robotlardan birini götüreyim. Emir bak ne getirdim sana. Çok güzel bir robot. Efe ne yapıyorsun anneciğim orada? Kalk bakayım. Aa Efe. Ne yapıyorsun öyle annem? Yapma öyle anneciğim. Kardeşin. Hayır Efe. Efe anneciğim kardeşinle paylaşmak zorundasın. Ama anneciğim üzülür. Ver bak bir ver bir ver bir bana. Bak şimdi ikinize de çalıştırayım. Kardeşin de oynasın sen de tamam mı? Bak. Aa ne güzel. Değil mi? Efe yapma öyle anneciğim. Hayır Efe ver. Kardeşin, aa Efe kardeşinle de paylaşmalısın. Efe bak seni cezalandırmak zorunda kalacağım. Bak üzülüyor kardeşin. Bak çok üzülüyor Efe. Hadi anneciğim. Ver anneciğim. Anneciğim ver. Efe. Ona da ben de başka getiririm o zaman. Üzülme Emir. Üzülme sana da getireceğim. Bekle. Diğer robotu da ona getirelim bari. Ne yapalım? Hmm, bunu götürelim. Emir bak sana da getirdim. Al Emir bak çalıştın. Hayır Efe. Efe anneciğim ama niye böyle yapıyorsun Efe? Abi onu da mı aldı? Abi bebek olmak istiyor sanırım. Onu da aldı götürdü. Sana ne versek? Oyuncakların arasından bir şey bulalım anneciğim. Hmm. Ah Emir'e de bunu vereyim. Emir bak. Al. Al bakalım. Sen de bununla oyna. Şu suyu vereyim de susamışlardır. Bakın sularınızı getirdim. Efe'ninkini de getirdim. Emir'inkini de. Efe al bakalım kendininkini. Hayır Efe bu Emir'in. Emir al bakalım sen de suyunu. Al bakalım annem. Güzel güzel için. Efe hayır hayır Efe. Efe hayır dedim. Efe ver bakayım onu. Ver bakayım onu Efe. Efe ver onu anneciğim. Efe anneciğim senin elinde kardeşin. Efe bu kardeşinin anneciğim. Hayır Efe Efe Efe.
Efe bırak diyorum. Efe, Efe bırak. Anneciğim bu kardeşini bilmiyor musun? O zaman niye alıyorsun? Hayır Efe. Hayır bırak annem. Al bakalım Emir. Hayır Efe. Ver anneciğim onu. Anneciğim onu verir misin? Ver annem bunu. Heh, al. Al ağlama. İç güzelce. Aferin. Efe. Ay, ay anne. İyi misin annem? Dur ben şimdi abiyi cezalandıracağım. Böyle olur mu hiç ya? Efe neredesin? Çabuk buraya gel. İyice yaramazlaştın sen. Hapse gidiyorsun. Kalk bakayım ayağa. Yürü. Kardeşinin boğazına kaçtı anneciğim, biliyor musun? Çok kötü bir şey bu yaptın. Şimdi seni hapse atacağım. Böyle hapse girersin işte, gördün mü? Çok yaramazlık yapıyorsun. Kardeşini çok üzüyorsun. Hiç üzülmüyor musun sen? Çıkar bakayım o emziği. Sen abi değil misin anneciğim? Değilsin. Bebek misin sen? Hayır anneciğim, sen abisin. Abi oldun sen artık. Bebek değilsin. Hem sen kardeşini seviyor musun? Seviyorsun. O zaman ona iyi davranmalısın, değil mi? Peki o zaman şimdi senin çıkmana izin versem kardeşine iyi davranacak mısın artık? Söz mü? İnanayım mı sana? Hadi o zaman izin verdim, çıkabilirsin.
Şimdi kardeşime gidip kocaman sarılacağım. Canım kardeşim, seni çok seviyorum.